Balkan Harbi yılları. Miralay rütbesindeki Muhittin Bey, İstanbul'u asırlar boyu sürecek bir tavrı göstermek üzere teşrif etmişti.
Muhittin Bey.
Fuat Bey.
Şeref verdiniz Miralay'ım. Balkanlardan gelen malumat kötüymüş.
Bugün nerede geçer Fuat? Kışın sonu bahardır.
İngiltere'de bu futbolu yüz binler seyrediyormuş.
Deme yahu.
Hem de memleket sattığında büyük birlik teşkil etmişler.
Memleket sattığında.
10-15 futbol fırkasının peyderpey müsabaka ettiği bir teşkilat. Taraftarları da şimendiferlere binip fırkalarına destek için şehir şehir gezermiş.
Bakarsınız bir gün biz de demir ağlarla öreriz yurdu.
Öreriz elbet Mehmet Şamil Bey. Biz o günleri yaşar mıyız bilmem. Lakin bizim evlatlarımız yaşayacaktır.
Şükür kavuşturana Miralay'ım.
Beyim, İpekçi İhsan'dan yeni üniformalar beyim.
Âlâ.
Renklerimiz siyah ve beyaz.
Yalnız renklerimiz mi Fuat? Siyah, şehitlerimizin yası. Beyaz, istikbalimizin aydınlığı.
Yalnız renklerimiz değil, tavrımız o halde.
Tavrımız Beşiktaş.
Bir tavırdır Beşiktaş.
121 yılı aşan asil duruşun bize hep öğrettiği gibi bir takımdan öte bir tavırdır Beşiktaş.